Hepinize merhaba dostlar, Coin Peşinde ailesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mining sistemlerimizi inceleyeceğiz. Aktif olarak kullanmış olduğumuz mining kazım sistemlerini inceleyeceğiz. Zaten iki tane sistemimiz var şu an aktif olarak. Şu an çekmiş olacağım Dogex Pro ve bir önceki videoda çekmiş olduğum Aldoge'dir arkadaşlar. Bu iki sistemde herhangi bir sıkıntımız yok. Çok güzel işleyen sistemler. Ödemelerini yapan sistemler arkadaşlar. Ben Dogex Pro'nun yani bunun linkini ve Aldoge'nin linkini sizin için aşağıya bırakacağım. Kayıt olmak isteyenler ikisine de kayıt olabilirler arkadaşlar. Bir bakabilirsiniz sistemlere. Sistemler güzeller arkadaşlar. Basit arayüzleri olsun. Yani hızlı ve basit olmaları bizim için çok önemli zaten. Arkadaşlar şöyle hemen birazcık sistemi incelemek istiyorum. Gösterge paneli var şu an olduğum kısımda. Buradan arkadaşlar madenci hızınızı falan görebiliyorsunuz. Depozito kısmı var. Buradan da yani yatırım cüzdanı oluşturuyorsunuz ve minimum yatırım arkadaşlar 50 doge, bunu unutmayın. Mevduat adresi oluşturuyorsunuz. Buraya yatırdığınız tutarlar buradaki Dogex Pro'daki hesabınıza yansıyor ve kazım yapmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çekil kısmı var. Buradan arkadaşlar minimum çekim limiti 30 doge oldu, bilginiz olsun. Doge'nin yükselmesinden dolayı önceden 50 Doge'ydi minimum çekim limiti. Doge'nin fiyatı yükselince 30 Doge'ye indirdiler bunu arkadaşlar. Madencinizi seçiyorsunuz, para çekmek istediğiniz tutarı yazıyorsunuz ve çekiminizi oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Şu an için işliyor. Tabii ki arkadaşlar şöyle bir bilgilendirme vermek istiyorum. Ben bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sebebi ise şudur. Yani bu sistemler bana ait değil arkadaşlar. Bana ait olmayan hiçbir şeye kefil olamam. Buna da bu videoda da herhangi bir yatırım tavsiyesi vermedik. Sizler de bu konularla alakalıysanız bedava airdrop kazanma kampanyaları ve bu tarz mining kazım sistemleriyle alakalıysanız mutlaka kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim ama kanala abone olursanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Ve videonun açıklama kısmında Telegram grubumuzun linki olacak. Telegram grubumuza da gelebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.